<clears throat> Luka 7. bölümde 36'dan 50. ayete kadar okuduk. Burada siz bu olay, hikayeyi biliyorsunuz. Bir günahkar olarak tanınan bir kadın vardı ve burada Ferislilerden biri İsa'yı kendi evine davet etti ve yemek ısmarlıyor.
음식을 다
Yemek sırasında o kadın giriyor ve
들어오면서
ağlayarak yani o gözyaşıyla İsa Mesih'in ayaklarını yıkıyor.
눈물로 예수님의 발을 이렇게 닦아요.
Ondan sonra çok değerli yağ ile sürüyor.
그리고 아주 귀한 기름으로
En son kendi saçlarıyla kuruyor, değil mi?
발 닦아요. 그리고 마지막으로 자기
Öyle şeyleri, olay.
다 말려요.
İsa ile böyle bir kadın, İsa Mesih sadece duruyor. Ona izin veriyor.
습니다.
Yani bu Ferisi içinden şöyle düşünüyor.
그 여자가 말리려고 그래서 예수님은 손을 대지 못했습니다.
Ya bu gerçek peygamber olsaydı kendisine dokunan bu kadın kim olduğunu bilecekti.
만약에 이 사람이 진짜
Bilmiyormuş ya. Bu gerçek yani diyerek şüphelenince İsa Mesih onun aklından geçeni okuyor.
모르네요. 의심하면서
Ondan sonra ona bir şey soruyor.
그 머릿속에서 머릿속에 읽어요.
Ya sen
인상을 말하는 거죠.
tefeciye borçlu olan iki tane adam var.
그래서
Çok
두 명의 사람한테
çok büyük miktarda borçlu olan biri var ve küçük miktarda. İkisi de aynı şekilde
굉장히 큰 돈을 가지고 있는 사람이 있었는데
bağışlandılar. Hangisi daha
그리고 조그마한 돈 누가 더 사랑하게 되냐.
kendilerini bağışlanan birini kişi daha sevecek diye soruyor. Ya bu çok basit.
누가 더 사랑하느냐라고
Herkes cevap verebilir, değil mi?
모두가 그 그리고
Herkes bilir soruydu. Ve bu da Ferisi tabii ki çok bağışladı.
다 답을 할 수 있는
Ve İsa Mesih
질문입니다. 이 바리새인은
doğru, sen iyi cevap verdin gibi söyleyerek ne diyor? 47. ayette. Bu nedenle sana şunu söyleyeyim.
당신에게
Kendisinin çok olan günahları bağışlanmıştır.
너가 많은 자기 사랑하는
Kadından bahsediyor. Ondan sonra çok sevgi göstermesinin nedeni budur.
더 사랑하는
Oysa kendisine az bağışlanan az sever.
자기
Size ilk önce soracağım, yani hepinize.
먼저 여러분들한테 묻습니다. 여러분은 제가 여러분 예수를 믿었
Siz neden İsa'ya iman ettiniz ve imanlı olarak yaşıyorsunuz?
왜 신자로 사십니까?
Neden? Nedeni nedir?
그래서
Kendimize sorabiliriz.
우리 물어보죠.
Ben neden İsa'ya iman ettim ve şimdi imanlı olarak, yani İsa'cı diyebiliriz.
왜 예수를 믿었고 믿음자로서 예수님을 신자로서
İsa'cı olarak yeryüzünde duruyoruz.
이 땅에 사는
İnsanlar bana Hristiyan diyorlar.
그 사람들은 저에게
Bize, değil mi? Neden böyle Hristiyan olarak yaşıyorum diye kendimize soralım.
기독교인입니까? 왜 우리는 기독교인입니까?
Biri gelip bana sormayabilir de Tanrım bana bu soru sorarsa ben şöyle cevap verebilirim.
라고 물어봅시다. 또 하나님 와서 저에게 이야기하고 저에게 그래서 이렇게 물어보신다면 저는 이렇게 대답할 것입니다.
İlk başta tabii ki ben çocukluğumdan, bebekliğimden itibaren kiliseye katılıyorum.
언제든 아기 때부터 들어가서 저는 언제부터 정말 예수님을 믿었는지를
Yani ne zamandan itibaren gerçekten İsa'yı Rab olarak kabul ettiğimi hatırlamıyorum bile. Çok küçükken iman ettim.
기억하지 못합니다.
Çok küçükken bilmiyorum.
아주 어렸을 때 믿었기 때문에
Ama normal biri olsam, yani genelde böyle imansız olarak yaşıyor ve bir süre, yani belli yaşından sonra iman ediyor.
그냥 보통이라면 다 믿음이
Genelde böyle kişi olsam kendim, onların yerine ben kendimi koyarsam ve Tanrı bana sorarsa
기다리다가 보통의 나이가 예수를 믿는다면 하나님께서 예수님이 질문하신다면
ben ilk başta yani birinci sorusuna şöyle cevap verebilirim.
이렇게 답했습니다.
Ben cennete gitmek için Rab İsa'ya iman ettim.
나는
Bu doğru.
이렇게
Olabilir. Doğru. Evet, biz kurtulmak için iman ediyoruz.
구원받기 위해서 믿어요.
Cennette sonsuza dek yaşamak için iman ettik.
천국에서 영원히 살기 위해서 예수님을 믿었습니다.
Doğru. Ve ondan sonra o zaman bugün iman ettikten sonra bugün
그러면 믿음을 오늘날
neden dünyada imanlı olarak hayatımız devam ediyoruz? Bizim işimiz nasıl oluyor? Neler oluyor? İncil var ya, İncil okuyoruz, dua ediyoruz ve
하나님 그리고 됩니다. 그리고
müjdeleyebiliriz.
기도하면서 아니면
Rabbin sözlerini uygulamaya çalışıyoruz.
그리고 하나님의 말씀을 실행하려고 노력하고요.
Çalışıyoruz. Yani öyle.
그래서
Bunları hepsi ya sen İsa'cı oldun, bunun için bunları bizim dinimizde böyle bunları yapmak gerekiyor. Sen de artık dinimize kabul edildiğin için bunları uygulayacaksın diye kimse söylemiyor.
하나님께서는 너에게 예수님을 하고 다음에 우리 믿음으로
Kimse söylemiyor. Biz İsa'ya iman ettikten sonra neden dünyadayız? Ne için yaşıyoruz? Evet, bugün siz acaba biliyorsunuz bu soruya cevabınız var içinizde. Ama yine ben bu konuda sizinle bir şeyleri paylaşmak istiyorum. Evet. Rab bana sorarsa ben İsa'yı sevmek için ve İsa'nın sevgisini daha da benimsemek ve onun sevgisinde durmak için yaşıyorum. O zaman onun sonucu ne olacak? Sevginin sonuç ne olacak? İsa bende kalacak. İsa bende kalacak. Bende kalacak. Bende kalacak. Böyle. Yani İncil'e dayanarak ben böyle anlıyorum, biliyorum. Ya özellikle siz biliyorsunuz ben böyle
아시다시피
bütün imanlı kardeşler aynı. Eşit seviyedeyiz, eşit düzeydeyiz, pardon düzeydeyiz. Yani bizde böyle düzey farklılık yok. Yani sen normal düzeysin, ben vaaz veriyorum. Bunun için sizden daha üstün düzeyde duruyorum. Yani böyle şey yok. Böyle şey yok. Evet. Asla asla böyle şey yok. Yani gerçek inancımızda böyle şey yok. Bunun için ya ben vaaz veriyorum diyerek daha yüksek böyle düzeyde olurum diyen bir şey hiçbir şekilde olmayacak. Yok. Ama bazen insanları yanlış anlayabilir. Ya şu kişi var ya, şu kişi vaaz veriyor, bunun için daha da kendi dininde sadık kalması gerekiyor. Daha güvenilir, yani Rabbin kulu olmak gerekiyor diyebilirler. Ama aynı görüyorum. Kendimi ve sizi aynı görüyorum ben. Zaten aynı İncil'e göre gerçekten aynı.
똑같이 그런
Bakın. Şimdi
말씀입니다.
ama kendimde böyle hepimiz aynı olduğunu bildiğim halde yani ben özellikle vaaz veren biri olduğum için yani daha da Rabbin önünde kendimi bazen kendi kendine pardon kendiliğimden bazıları sorguluyorum ben kendime sorguluyorum.
저는 저 제 자신을 의식이 있습니다.
Mesela örneğin Yuhanna 10.
돌려서
bölümde ya fazla uzun okumayacağım da orada 12.
요한복음
ayette ne diyor? İsa çobandan bahsediyor.
Koyunların çobanı ve sahibi olmayan ücretli adam kurdun geldiğini görünce koyunları bırakıp kaçar. Kurt da onları kapar ve dağıtır. Adam kaçar çünkü ücretlidir ve koyunları için kaygı duymaz. Mesela böyle ayetler beni çok düşündürüyor.
저 이런 말씀처럼 생각합니다.
Mesela burada Türkçe olarak ücretli adam var ya, ücretli adam. Ücretli adam nasıl biri oluyor? Sana ücret veriyor o işi için, değil mi? Bana şöyle geliyor.
저는
Mesela ben imanlı kardeşler için bir türlü hizmetçi olabilirim.
이렇게 생각되는데 저는 믿는 형제들을 위해서 그
Hatta ya size açık söylersem, yani ben bazen çok açık konuşmacı oluyorum ya.
믿는 그런 형제가
Açık söylüyorum.
대화하고
Yani hatta biz Tanrı'ya, yani imansızlara göre biz kiliseye para götürüyoruz.
해야 그
Bağıştan bahsediyorum. Ama biz Tanrı'ya bakarak bağış veriyoruz değil mi?
하나님을
Tanrı'ya bakarak veriyoruz da.
기도하는 것은 아니면 하나님을
Ben açıkçası
헌금하는 것입니다.
beni gönderen kiliseden bir miktar para alıyorum. O para nasıl bir para?
저를 이렇게 파송한 교회는
O kilisenin üyeleri bağış veriyor. Kime? Kiliseye değil, Tanrı'ya.
그 교회는 그 교회는 그 교회
Tanrı'ya vermek için bir aracı gerekiyor. Kilise aracı olarak duruyor sadece.
하나님께
Onlar Tanrı'ya verdiler.
그 헌금을 드리는 아니라 교회에서
Ve bunu Tanrı'nın verdiği böyle vahiyle, yani böyle Tanrı'nın verdiği akıl kullanarak yani nereye kullanacağız falan diye onlar dua ediyorlar.
믿는 사람 지혜를 다 기도합니다.
Gönderiyor. O kadar fazla olmayabilir. Bunun için ek olarak başka işe uğraşmak gerek olabilirim.
많이 않더라도
Ama yine gerekli olabilirim. Ama yine de alıyorum.
해야만 한다.
Bunun için daha da kendimi düşündürüyor.
그래도 기도하는 것을 그래서 생각하게 만듭니다.
Yani siz kilise tarafından bir şey almıyorsunuz değil mi? Ama ben alıyorum. Kısaca ben alıyorum. Bunun için daha da gerçekten böyle kelimeler İncil'de görünce daha da dikkatli olurum ben.
받지 않죠. 받습니다. 그래서 이런 이 성경에서 보면은 정말 더
Dikkat ediyorum ben. Burada ne diyor? Ücretli adam var ya.
조심합니다.
Koyunlara bakıyor. Gerçek çoban da koyunlara bakıyor. Değil mi? İkisi de aynı. Dış görünüşle aynı gözüküyor.
이 성경은 진짜 그 보이는 것 때문에
Ama bir tehlikeli, yani tehlikeli şey dönmüyor. Tehlikeli an geldiği zaman ikisi fark olmaya başlıyor.
그 위험한 상황이 오면 그
Birisi kurt geldiğinde hemen kaçıyor. Çünkü
뒤로 오면 도망가요.
Kendi koyun olmadığı için kaygı duymaz.
때문에
Kaygı duymaz. Yani koyunlardan kendi canı daha önemli oluyor kendisi için. Ücretli adam.
그 사건
Gerçek çoban nasıl oluyor?
보다 자기 목숨이 더 중요해집니다.
Koyunları için canını veriyor.
하지만 목자는 그 양들을 위해서 자기 목숨도 내어줍니다.
Canını veriyor. Ya zaten kelime anlamında bence ücretli dediği zaman mesela Rabbin işi yapıyorum diyerek yani bedensel, dünyasal bir yararı olmayınca hemen şikayet etmeye başlıyor. Mesela yani bir sadece paradan bahsetmiyorum. Mesela ben her zaman böyle şeyleri düşünürken bir olay aklıma geliyor. Mesela Paulus vardı, Elçi Paulus.
어떤 바울이 있었습니다.
O
그는
Rabbin işi yaparken çok uğraştı ve Rab için çok çalıştı.
그 하나님의 일을 할 때
Ama o kadar hapsedildi ki zamanla.
엄청 열심히 했습니다. 하지만
Değil mi? Ya biz şöyle edebiliriz ya. Ben senin için çalışıyorum ama sonuç ne oldu? Ben hapisteyim diye şikayet edebilir diye.
하나님을
Ama kendisi asla bunu yapmayıp ne diyor?
위해서 일하지
Orada Rabbi överek ilahi söylüyordu. Böyle Elçilerin İşlerinde görüyoruz biz, okuyoruz değil mi? Böyle hikaye, böyle olay aklıma geliyor.
그런
Mesela sadece paradan ziyade her konuda. Ya mesela ben imanla sana dua ettim.
말고
Ya biz imanla bazılara müjdeleyebiliriz, dua edebiliriz.
믿음으로
O kişi
믿음으로 그 사람이
bize tepki verebilir ya da bir türlü. Ondan sonra o toplulukta insanları benim Hristiyan olduğunu öğrenerek ben sonra şey edebilir, değil mi?
하지만 사람들이
Sövebilir, kötü şeyler yapabilir. Ben dün müydü? 2 gün oldu. 2 gün önce birine ziyaret ettim. Ya şeyde İstanbul'dan o kadar uzak olmayan bir şeyde de
그
Tiga.
ziyaret ettim.
교회에 가서 그
O askerde
그
ya o çok cesaretli biriydi.
되게 용감한 사람.
Ara sıra İncil okuyormuş ya. Ya askerde.
그 군대에서만 성경을
Yani tabii ki insanlar onu dışlandırıyor. Ama gerçekten imanlı Hristiyan olduğunu belli ediyor ve bir süre sonra onlardan biri ya Hristiyanlıktan çok merak ediyormuş.
신자임을 그 한 명이
Ona soruyor ve hatta ya O dedi ki bana o arkadaşını tanıştırmak istiyor.
그런 질문을
Bana dedi.
저에게 그 친구를 소개시켜주고 싶습니다.
Öyle. Yani bu mesela o kadar kolay olmayabilir.
이렇게까지 너무 쉽지 않습니다.
Yani kendisi Rab'be iman etti, ondan sonra İncil okuyor, insanları onu bir türlü ona eziyet ediyor.
예수님 믿고 하나님 그 사람들을 따라갑니다.
Ya o zaman biz bedensel açıdan nasıl oluruz? Ya zararı görüyoruz ya, değil mi? Kısaca zararı görüyoruz, zararı değil mi?
우리는
Ya ben sana iman ediyorum, ondan sonra senin için mesela, seni daha tanımak için, seni daha anlamak için okudum. Ya çok yoruluyorum ama yine okudum.
위해서
Asker çok yoruluyor değil mi? Okudum ama ya insanları benimle alay ediyor, hatta dışlanıyorlar mesela, öyle olabilir değil mi?
제
Olabilir. Aynen bunun gibi sadece böyle örnek değil, her konuda biz
이것 말고도 여러
Rabbimiz için bir şey yapıyoruz.
주님을 위해서 무언가
Ama oradan bedensel açıdan iyi bir şey karşılık geri dönmeyince, kötü bir şey gelince acaba biz şikayet eden biriyiz ya da yine şükreden biriyiz Rabbe.
또 좋은 결과가 나오지 아니면 이렇게 막 하나님에 대해서
Kendimize bakarak
비교할 수 있습니다. 자신을 자신을 돌아보면서
inceleyebiliriz. İnceleyebiliriz. Kendime diyorum ben ya Rabbin işi yapıyorum ama bedensel açıdan bir şey, iyi bir şey gelmiyor diye yüreğimde bile, aklımda bile bir türlü şikayet olduğumda kendim ben ücretli adamım diye kabul ediyorum.
주님의 귀한 적으로 생각할 수
Kabul ediyorum. Ve ondan sonra İsa Mesih gerçek çoban nasıl biri olduğunu bize söyledi değil mi? Söyledi. Hem de kendisi bize, yani Yuhanna 21. bölümde siz de hatırlıyorsunuz. 21. bölümde gerçek çoban olmamız için neler gerektiğini bize söyledi. Net olarak bize söyledi. Bu neydi? Bunlardan beni daha seviyor musun diye sorarak değil mi? Bunlardan beni daha seviyor musun?
이들보다
Her şeyde, herkeste en azından İsa'yı da sevmek gerekiyor diye biz kolay kolay öğreniyoruz.
더 사랑해야 합니다. 그것을
Kolay kolay. Ben de öğreniyorum. Öğrendikten sonra artık uygulamak, benimsemek gerekiyor değil mi?
그걸 알고
Ya bunu ben de başından beri söylediğim gibi ya hatta bir yerden bir miktar şey maaş gibi, maaş tam değil de bir şey alan biriyim. Bunun için böyle konularda daha da düşünüyorum ben.
많은
Böyle konularda. Ben gerçekten gerçek Rabbin işçi olacağım mı ya da ya sadece ücretli adamım ben.
일꾼인가 그 사람이
Soruyorum kendime. Ama ilk başta dediğim gibi sadece bana mahsus olan bir olay değil bu. Hepimiz aynı düzeydeyiz. Ben vaaz veren ya kiliseden bir miktar para aldığım için ben böyle olmam gerekiyor. Siz evet serbestsiniz demiyorum ben. İncil'e göre. İncil'e göre
여러분은 나라고 하는
hepimiz gerçekten Rabbimiz gerçek anlamda sevmemiz gerekiyor.
우리는 예수님 진심으로 사랑해야 합니다.
Sevmemiz gerekiyor. Biz neden iman ettik?
왜 우리는
O günde ya kurtulmak için ya da ya gerçek Rabbimiz tanımak istiyoruz.
나를 아는 것으로서 하나님은
Yani kim beni yarattı diye düşünerek en son yani bizden biriden müjdeyi duyduk. Ondan sonra İsa'yı Rab olarak kabul etmiş olabiliriz. O gün ya İsa'yı Rab olarak kabul ettiğim için ben kurtuldum diyebiliriz. Ama gerçekten İncil'e göre biz kurtulduktan sonra nasıl biri oluruz?
그럴 수 있지만
Bana göre en büyük lütuf neydi? Bizim için en büyük lütuf neydi?
가 무엇입니까?
Tabii tamamen bütün günahlardan bağışlandık. Bu da çok büyük lütuf oluyor.
모든 죄에서
Ama bundan bana göre daha beni gerçekten beni tamamen duygulandığı bir şey vardı. Bu da neydi? Ben kimim ki? Evet, günahkar biriyim. Ben kimim ki? Rab
우리는 예수님께서
beni kendi gelinin adayı olarak, gelini adayı olarak kabul etti.
자기 후보로서 이렇게 받아들이셨습니다.
Kabul etti. Yani o beni seviyor, ben de onu seviyorum.
나를 사랑하고 나도 그를 사랑합니다.
Yani bakın, bizim atalarımız olan Adem vardı ya. Adem, o
조상인 아담이 있었지 않습니까?
günah
그가 만약에 죄를
işlemeseydi ve ondan sonra devamlı bütün insanlık hiçbir şekilde günah işlemeseydi biz günahkar olmayacaktık, değil mi?
뒤에 인간 잘못이 없다면 그리고 죄가
Biz günahkar değiliz. Düşünün.
만약에 우리가 죄인이 아니라면
Biz günahkar olmayabiliriz ama günahkar olmasa da sen, biz günahkar olmasa da biz
우리가 죄인이 아니라고 칩시다. 우리는 죄인이 아니어도 우리는 죄인이 아니어도 우리는
bizi yaratan Tanrı ile sevgili ilişki içinde o bizi seviyor.
우리를 그
Yani karı kocayı düşünün, karı koca. Bir karı kocayı düşünün.
부부를 생각해 봅시다.
Karı kocayı düşünün.
Böyle olur mu? Olur mu gerçekten? Hakkımız var mı? Ya sen günahkar bir değilsin. Günah işlemedin. Bunun için sen Tanrı ile, Tanrı seni sevecek.
하나님께서 너를 사랑하셔서
Sen de Tanrı'yı aynı şekilde seveceksin.
똑같이 사랑해 줄 수 있는, 사랑할 수 있다.
Böyle hakkınız var mı?
그런 권리가 있습니다.
Hakkımız var mı?
우리에게 그런 권리가 제 생각에 없습니다.
Bence yok. Bence yok. Günah işlemezsek de, asla asla günahkar olmasak da bizde asla böyle hakkımız yok.
우리가 죄를 죄인이 아니었어도 우리에게는 그런 권리가 없습니다.
Bunun için kendime göre, bana göre
제 인생을 볼 때
Rabbin bana verdiği lütuflardan en büyük lütuf kendisiyle
제 생각에.
sevgili ilişkinde kabul etmesi. Rab beni kabul etti. Buna çok hayran ediyorum. Gerçekten. Gerçekten. Bunun için yani baştan beri devamlı söylediğim gibi biz vaaz veren, vaiz olduğum için değil, normal imanlı olarak, normal Hristiyan olarak, imanlı olarak hep düşünüyorum. Fazla düşünmek pek sevmiyorum da hep kendimi düşündürüyorum bu konuda. Ben daha İsa'yı sevmek istiyorum. Ama bazen duygumda, aklımda olsun, yani fazla ona karşı sevgim fazla olmadığını görüyorum ben. Kendimde görüyorum. Onu daha da sevmek gerekirken, her şeyden daha sevmek, herkesten daha sevmek gerekirken, ya benim yüreğim soğuk ona karşı. Soğuk. Başka, benim istediğim başka şey için çok sıcak oluyor benim yüreğim. Ama Tanrı'ya karşı benim sevgim bu konuda soğuk görüyorum bazen. Ya bu olmaz olmaz diyorum. Bunun için ara sıra dua ediyorum. Seni daha sevmek istiyorum. Beni dokun. Beni değiştir. Beni etkile. Seni daha sevmek istiyorum. Böyle olmam gerekiyormuş. İncil'de sen söylüyorsun. Sen bunu istiyorsun. Ben böyle anlıyorum. Seni daha sevmek istiyorum. Beni değiştir. Beni etkile diye dua ediyorum. Ve sonunda Rabbin sözlerinden çok güzel ve iyi bir şey ben keşfettim. Ondan sonra çok sevindim. Bu da bugün okuduğumuz yerde Şöyle diyor İsa, o Ferisi'ye ne dedi? Kendisine az bağışlanan az sever. Demek ki çok bağışlanırsanız, çok bağışlanırsak daha çok İsa'yı sevebilir, Tanrı'yı sevebiliriz. O zaman bizim aptal olan, bütün insan aptal, bütün insanlık aptal, aptal olan bizim aklımıza hemen nereli çıkıyor? O zaman ben daha da günah işleyeceğim. Çünkü günah işlersem bağışlanma kademeye olurum diyebiliriz, değil mi? Günah işlemezsek nasıl bağışlanabilirim diyoruz.